Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Doğu Akdeniz'deki gerilime ilişkin dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Doğu Akdeniz'e kıyısı bulunan bazı ülkelerle yaşanan siyasi ihtilafa dikkat çeken Kalın, kıyıdaş ülkelerin katılımıyla adil ve paylaşımcı bir enerji platformu konferansı, toplantısı ya da süreci başlatılmasına biz olumlu bakıyoruz dedi. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Faiz Es-Serraç'ın istifa kararını da değerlendiren Kalın, istifanın Türkiye ile yapılan anlaşmaları etkilemeyeceğini söyledi. İbrahim Kalın, Doğu Akdeniz'de kıyıdaş ülkelerin içinde olduğu bir enerji perspektifinin geliştirilebileceğini dile getirirken şöyle konuştu. Siyasi ihtilaflarımız olabilir. Evet, bizim de şu anda İsrail'le, Mısır'la bazı siyasi görüş ayrılıklarımız var, ihtilaflarımız var. Bunlar enerji konusunda işbirliği yapmanın önüne illa da bir engel olmak zorunda değil. Çünkü hepimiz son tahlilde bu coğrafyanın bir parçasıyız. Coğrafyayı değiştiremeyeceğimize göre bu gerçekler ışığında hareket etmemiz gerekir. O yüzden de son dönemde daha sık dile getirilen bütün Akdeniz'de kıyıdaş ülkelerin katılımıyla adil ve paylaşımcı bir enerji platformu konferansı, toplantısı ya da süreci başlatılmasına biz olumlu bakıyoruz. Libya konusunda da değerlendirmelerde bulunan Kalın, her halükarda Başkanlık Konseyi ve Meclis orada Sayın Serraç'la bizim temaslarımız tabii ki devam edecek. Çünkü kendisiyle son 1-1,5 yıl içerisinde yakın çalıştık. Tabii şahıslar, isimler de önemli. Son tahlilde bu aktörler üzerinden bu müzakereler yürüyor. Bu çalışmalar devam ettiriliyor. Orada tabii diğer aktörlerle de bizim temaslarımız sürüyor, sürmeye de devam edecek. Önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi oraya heyetlerimiz gidebilir. Hem siyasi anlamda destek verilmesi, hem askeri konularda eğitim ve işbirliği yapılması, hem de ekonomik alanda Türk firmalarıyla orada altyapı yatırımlarında hastane, sağlık, yol, ulaştırma gibi diğer alanlarda, enerji gibi diğer sektörlerde de işbirliği yapılması konusunda onlar zaten istekli. Dolayısıyla bizim Libya ile olan bu çok kapsamlı ilişkilerimiz her halükarda devam edecek. Ama tabii ki bu siyasi süreci de yakından takip edeceğiz ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.